Cemal Uz, ben D Yapı, benim ismim Cemal Uz, D Yapı şantiyesinde işçi olarak çalışıyorum. Şu anda çok mağdur bir durumdayız. Buralar pislik içinde, çöplük içinde, bize kimse sahip çıkmıyor. Buradan Türkiye'ye sesleniyorum. En başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'e sesleniyorum. Bizim durumumuz şu anda çok vahim. Sağlık açısından, hijyen açısından burası çok tehlikeli ve çok riskli bir olay. Şimdi sayın milletvekillerimiz, sayın daire başkanlarımız, sayın bakanlarımız, İçişleri Bakanlarımız, Dışişleri Bakanlarımız ve buradan Türkiye'ye sesleniyorum. Bize yardım etsinler. Bizi buradan kurtarsınlar. Biz artık burada kalmak istemiyoruz. Bizi her türlü tehditlere, tehditlere yol açıyorlar. Ama bizim amacımız buradan Türkiye'ye gidip ailemize Ramazan'da huzurlu bir şekilde ulaşmak ve bizi her zaman burada tehdit ediyorlar ve ailemizle buluşmak istiyoruz. Öncelikle buradan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e sesleniyorum. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'na sesleniyorum. Bizi artık buradan kurtarın. Biz artık burada durmak istemiyoruz. Bizi artık buradan kurtarın. Türkiye'ye her zaman muhtacız. Türkiye bizim kanımız, canımız, dam- damarımız, bayrağımız her zaman her yerde Türkiye'de olacak. Cumhurbaşkanımız, tekrar olarak söylüyorum, Recep Tayyip Erdoğan Bey'e, biz buradan kurtulmak istiyoruz. Bizi lütfen buradan kurtarın. Bir an önce evimize, ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza ulaşalım ve Ramazan bayramını sağlıklı bir şekilde, huzurlu bir şekilde Türkiye'de geçirelim. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.